Bak dindar dedin gene kendini kandırdın.
Din?
Kimlikten dinini sildirdi gene kendini kandırdın.
Yok abi değil.
Aç kimliğine bak. Yeni kimliğine bak. Kimse bunu bilmez.
Abi önemli değil. Ben kendi imanıma bakarım.
Yahu seni kandırmışlar.
Elhamdülillah Müslüman ve Türk'üm.
Sen de millet değilsin.
Ha.
Hayat bitmiş. Benim gözümde. Nereye gidersen git fiyat artıyor, düşmüyor. Yani diyeceğim ben bunu. Mühim olan halkın durumu çok kötü.
Bir milletvekili beş maaş alabiliyorsa, bir milletvekili aylık var yüz, yüz milyarın üzerinde para alıyorsa, bir esnafın bir lira gelmiyorsa, aylık gelmiyorsa o zaman bu ülkede ne yapabiliriz ki? Ne diyebiliriz ki?
Vallahi ben eksi bir veririm, hiç başka bir şey söylemiyorum. Çünkü ortalığı görüyorsun, ortalık berbat yani. Şimdi ben şimdi şu alışverişten geliyorum. Yani demek istediğim şu, hayat bitmiş. Benim gözümde. Nereye gidersen git fiyat artıyor, düşmüyor. Yani diyeceğim ben bunu. Mühim olan halkın durumu çok kötü. Vallahi nasıl çözülür? Bu baştakiler bir önlem alırsa çözülür. Önlem almaktan sonra bunu bir sor, başka bir şey yok. Yani. Yani bu muhakkak tabii. Benim diyeceğim bu. Sağ olun.
Olmadı ki puan vereyim. Ya yani memnun olduğun üç şey say desen hiçbiri yok. Ekonomi hiç yok. Vallahi öncelikle örnek bir şey söyleyeyim. Ülke kalkınacak bilmem ne diyerekten ülkenin gelirini sağlayan P T T'dir bilmem nedir hep birilerine satıldı. Adam borcunu bile ödemedi. bir nokta altı milyar, bir nokta altı trilyonu da varlık fonundan ödendi. Abi sattığın malın parasını niye varlık fonundan ödüyorsun? Yani. Yani güya ekonomiye girdi sağlayacak. Adam aldı aldı kazandı kazandı. Hala Ankara, Ankara'da adamın merkezi var. Ama adam borcunu Türkiye ödüyor. Bir kere biz ne yapıp yapıp eski organik tarıma dönmemiz lazım. bin dokuz yüz yirmilerde savaştan yeni çıkmışsın. O süreçte ne dendi sana? Gel sana Avrupa konjonktürünü de değerlendirelim. Bilimin yok, bilmem neyin yok, teknolojin yok, hiçbir şeyin yok. Bugün her tarafta televizyonda konuşan hepsi bilim adamı. Her tarafta patates tarlası gibi üniversite. Ama şimdi adam sana diyor ki ben seni istemem.
Dün sen organik ve doğal besleniyordun. Bugün organik ve doğal beslenmediğin için bak koronanın hepsi organik ve doğal olmayışından. Ha, ya yedi milyarın üzerinde dünya nüfusu var. Bunu tıraşlama operasyonu hepsi bu. Hepsi bu. yedi milyarın üzerinde dünya nüfusunun tıraşlama operasyonu. Kent hastaneleri boş yere yapılmadı. En az üç çocuk diye boş yere yapılmadı. O Fatih projesi denen şeyler, e, bilişim şeyler boşuna yapılmadı. Hepsi daha önce talimatlı geldi. Dünyanın hepsi biliyor yönetenleri. Bunu ben uzun uzun da anlatırım. Çoğunun bilmediği yerden anlatırım.
Ne, ne üzerine? Türkiye'nin ekonomisine şu anda koronadan dolayı, hani pandemiden dolayı yedi puan veririm. yedi puan veririm, evet. Abim belki daha düşük vermiştir ama. Ha pardon, ben konuşunca hani bitirdiniz o işi sandım.
Ya konu şu.
He.
Asgari geçim ücreti denilen para açlık sınırının altında bir para.
Evet efendim. Evet.
Emekli. Emekli misin?
Emekliyim ben.
Ne kaç para maaş alıyorsun?
iki milyar küsur alıyorum. Evim kira olmadığı için dört dörtlük yaşamım sürüyor şahsıma.
Bitti. Bitti. Sen bir kere açlık sınırının çok çok altındasın.
Evim...
Nasıl yedi puan verdin ben onu aklım almadı.
Abi Allah'a şükür abi.
Ya puan bir şey var olana verilir.
Diğer ülkelere bak aşkım bizim. E?
Puan var olan. Çok şükürle bu işi şey yapmayalım.
Diğer... Yo abi, doğru olanı söylüyorum. Evim kira değil. iki milyar iki yüz küsur bana yetiyordu, artıyordu abi. Bak evim kira değil yalnız. Heh. O yüzden şu anda bütün ülkeler arasında bütün ülkeler arasında şu anda kriz yok mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Var. Ama en iyi ülkeler arasında birinci sıradayız desem yeri, yeri var yani. Diğer... Ya tamam.
Kendini kandırıyorsun kendini.
Yok vallahi değil.
Bak dindar dedin gene kendini kandırdın.
Din...
Kimlikten dinini sildirdi gene kendini kandırdın.
Yok abi değil.
Aç kimliğine bak. Yeni kimliğine bak. Kimse bunu bilmez.
Abi önemli değil. Ben kendi imanıma bakarım.
Yahu seni kandırmışlar.
Elhamdülillah Müslüman ve Türk'üm.
Sen de millet değilsin.
Ha. Niye?
Niye biliyor musun?
O, o onların, ben kendi imanımı eğer ya kimliğimi ne yapacağım?
Kimliğinden aç abi, kimliğini aç. Dinhanem vardı. Var mı şimdi?
Yarın Allah bana demeyecek ki kimliğini göster bana diye.
Abi çok Müslümanım diyen kimliğini sildirdi, sildirdi.
Benim iman... Anla? Tamam abi. Ben elhamdülillah Müslüman olarak yaşat ya Rabbi diyor. Müslüman olarak öldürmeyi nasip et diyorum bak.
İtiraz etmem. Kardeş bir dakika.
He.
Adın soyadın yanlış yazsa itiraz eder misin? Kimliğin?
Ya belki şey olarak tamam.
Ya abi müsaade et.
He.
Adın ne?
Yunus.
Yunus. Yunus değil de Fatih dese itiraz eder miydin?
Ya yanlış yazılmıştır diye itiraz ederim.
Ha dur dinle.
Etmez diye değil.
T C yazacağına Afganistan yazsaydı itiraz eder miydin? Annem babanın yanlış yazsa itiraz eder.
Ya onlara itiraz ederim.
Kimliğinden din silindi. Niye itiraz etmedin ya? İman ne? Kalb ile tasdik, dil ile ikrar. Dilin niye ikrar et?
Tamam. Elhamdülillah. Ben onu öyle dediğini uyguluyorum zaten. Çok şükür.
Bir de bir de bir de bir şey daha söyleyeyim.
Buyur.
Ekonomiyi söyledin değil mi abi?
Tamam.
Bak ben sana iki örnek vereyim. İki örnek çok can alıcı. Diyanet İşleri Başkanı kırk bin lira maaş alır, bin şükür et der. Kızılay Başkanı altmış bin lira maaş alır, kanım ister.
Özeti bu. Bak biri kırk bin lira maaş alıyor, şükret diyor. Biri altmış bin lira maaş alıyor, kanımı istiyor. Aa burada bak, kanımı istiyor, kanımı. Ulan kan mı bıraktın millette lan?
Ama kan mı bıraktı diye bu Allah rızası için senin bağış verip hadi kendine iyi bak sen abi.
O ülke gitti, o ülke.
O ülke gitmedi.
Yeni ülke, yeni...
Bizler gittiğimiz sürece o bu ülke gitmez. Ama elhamdülillah yerindeyiz. Başımızdaki yöneticilerin he.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O ülkeyi ben herkesten de fazla severim. Yazık, yazık.
Hayır abi biz çok memnunuz abi. Allah-u Zülcelal bu hükümetin yar ve yardımcısı olsun. Buyurun efendim. yedi puan efendim. Sebebi yani on verirdim. Çünkü çok başarılı görüyordum. Niye desen yatırımlardan, şeylerden. Ben elli altı yaş, şey elli sekiz yaşında bir insanım. Ben buraların dili olsa da bu konuşsa abilerim yaşlılar da bilir. Tevzilerin önünde sıralarda. Ondan sonra sigortaların önünde sıralarda. Ben sıradayım. Çocuğum da gider eczane sırasına girerdi bak bir de. Bunlar elhamdülillah kalktı. Yollar, parklar, hastaneler, adliye sarayları, her şeyimiz bak. Eskiden büyüklerimiz bilir. Çocuklarına fuarın önünde kitap almak için paraya, parayla kitap arardı. Şimdi kitap masanın üzerine geliyor. Olmadı üstüne üstlük bir de ne yaptı? Tablet gönderdi sana, al şunu çocuğuna hediye diye. E bunları tutup da abi elle İslam'a imanım gitti. Ne imanım gidecek elhamdülillah. E şu bank kan bağışını eğer ben bağışlıyorsam elhamdülillah bir Müslüman kardeşime veyahut da bir vatandaşımıza yardım amaçlı oluyor. Çok şükür. Yani memnunuz yani. Allah yar ve yardımcıları olsun. C H P zihniyetinden de bu ülkeyi bırakmasın inşallah. Allah'a emanet olun.
Pahalı. Ne, pu- puan mı verilir ona? Vallahi her şey ateş pahası. Bugün aldığın on liraya aldığın şey yarın al varıyorsun yirmi lira. Nasıl çözüleceğini bilmeyiz işte. Büyükler çözecek. Şimdi şeye gittim. Tarım krediye. Öbür marketlerden yüzde yüz bağlı. Korsan çiftçiye hizmet edecek arkadaş.
Valla ben hiç sıfır vereceğim. Ben ne puan vereceğim? Sebebini mi? Valla sebebi
Tek, tek adam bu rejimdir başka.
tek adam rejimidir, böyledir. Başka bir şey değil. Her şey onun elinde. Tek rejimdir. Başka bir şey değil.
Ya şimdi bir hangi vatandaşa sorarsan sorun, şu anda Türkiye ekonomisi sıfırdan sıfır kere sıfır sıfırdır. Ya şu tek adamlık rejim öyledir. Ya tek adamı yönetiyorsa istediği gibi olur. İstediği gibi bu memleketi kendisi yönetiyor. E şimdi bu kadar haksızlık vardı, bu kadar eşitsizlik vardı, bu kadar millet, bir milletvekili beş maaş alabiliyorsa, bir milletvekili aylık var yüz, yüz milyarın üzerinde para alıyorsa, bir esnafın bir lira gelmiyorsa, aylık gelmiyorsa o zaman bu ülkede ne yapabiliriz ki? Ne diyebiliriz ki? O zaman onun için tek rejimlik adam, tek adamlık rejimi biz itiraz ediyoruz, karşıyız.
Çözüm eski gibi nasıl yönetiyor Türkiye, nasıl yönetiliyorsa o o, o şekilde. Parlamenter sistemi olursa o zaman belki o olur. Ama şu şekilde e, Allah esirgesin biz Suriye'ye doğru gidiyoruz. Yani Allah esirgesin.
Şimdi biz iş istiyoruz, iş yok. Şimdi atıyor benim yaşım gitti. Kimse beni işe almaz. Benim e, emekliyim nasıl olacağım? Olamam. Ancak mezarda oluruz değil mi? Yani sıkıntı her şeyde var yani. Bir yor değil yani. Çok sıkıntı var. Millet çiftçiler ne yapıyor? Mazot kaç paramış? Mazot yedi lira.
Şimdi domates kilosu var ya altı yedi milyon.
Adam vatandaş ne yapacak?
Bir domates kilosu. Biz şimdi pazara bir çıkın, pazarda bir sorun. Kimse var ya gerçekten istediklerini alamıyor. Pazarda satın alamıyorlar. Bir domates yedi sekiz milyon. Bir patlıcan o biçim. Biber o, ben daha yeni biber aldım on üç milyon. Bak on üç lira. Yani insan can istiyor ama alamıyor. Şimdi alamayınca ne oluyor? Bu ekonomi zaten sıfır. Adı damadı. Damadı gitti bilmiyorum kaç yüz milyon dolar aldı götürdü. Şimdi kayıp. Amerika'ya mı gitti? Nereye gittiğini belli değil. E şimdi biz Türkiye, kocaman Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir adama emanet etmişiz. Bir adama emanet etmiş. Şimdi biz nasıl nasıl diyebiliriz? Ne diyebiliriz ki bunu? Onun için var biz hepimiz karşı çıkmamız gerekiyor. Bu iktidarı düşürmemiz lazım. Gereken neyse yapmamız, parla, parlamenter sisteme geçmemiz gerekiyor. Bir an önce. Gelecek seçim herkes bunu bilincine varması gerekiyor.
Abi ben Türkiye'nin ekonomi iyi ya. Bence iyi. İyi. Yani sekiz dokuz arası. Abi niye iyi ya? İyi yani. Memnunum ben. Yani, yani çok şükür. Her şeyimiz var. Eskisi gibi değil. Abi iki bin doksan dokuzda falan var ya, bizim imanımız gevredi. iki bin ikide sonra biz rahat erdik yani. Bu kadar. Tabii canım. Her şeyimiz bol. Elimizin altında. Hiç sıkıntımız yok çok şükür. Sen, sen de sağ ol. Ben teşekkür ederim.
İleriye gider. Çalışmadığı müddetçe gidemez. Ben şu anda puan e, şöyle söyleyeyim, beş puan veriyorum. Onu da veririm çünkü bizim altın paramızı altı yüz otuz sene dünyayı yöneten, parası sarı lira olan bir Türk milleti bugün onların seviyesine yetişemedik. Onların dolarından öbürünü, ne, öbürü gelmedi aklıma. Bundan dolayı e, biz altınımızı çoğaltmamız lazım. Ekonominin başı kağıt değil, altın. Sarı lira. Sarı lira Türkiye'nin şeyi, Osmanlı'nın parası ve Aziz Hamit, Aziz Reşat dört tane aynısı, aynı para, aynı altın. Tabii. O altı yüz senede hiç dünyayı hiç ezip bozmadan, ama onlar bütün bizim e, e, Müslümanlar da onlarla beraber oldu. Türk milleti değil ama. Sadece dışarıdaki e, ne diyeyim yani şu anda onlara dilim varmıyor. Müslüman kanı yiyor bunlar. Müslüman. Türkiye değil onlar. Onların bir tane kanın çıktığı yok ve Türkiye'den kan akıyor. Diğer ülkelerden kan akıyor. Bu kadar koçum. Çok uzun konuşurum.